Bu ülkenin günah keçileri net öğrenciler. Öncelerden mesela öğrenciysen çevrendeki herkes sana yardımcı olmaya çalışıyormuş maddi manevi, tamam, ama şimdi öyle mi? Yo. Ev mi lazım? Git emlakçı. Anan babanla gitsen taşınsan 500 lira. Öğrenci misin? 1500. İt hele. Ya sokakta yatacaksın ya da vereceğim 1500 lirayı. Öğrencisin sen, senin çok paran vardır. İşe ihtiyacın var. Gittin bir tane mekana. Normalde asgari ücretli günde kaç saat çalışman gerekiyor? 8. Aylık ne kadar verecekler? Atıyorum 3000 lira. Öğrencisin. Günde 6 saat çalışabiliyorsun. Saatlik 5 liradan veriyor. 6 kere 5 30. Öğrencisin sen, it hele. Üniversitedesin, işin var. Git öğrenci işlerine. Burada bir tane abla var. Yediğin lokmaları boğazından getirir net. Öğrencisin, trip çek. Böyle dolmuşa biniyorsun, özellikle Ankara'dasın. Biraz büyük görünüyorsun. Dolmuşa veriyorsun parayı. Abi bir öğrenci döner bakar herkesin içinde. Rencide ettin. Öğrencisin sen. Geç. Herhangi bir yerde bir sokak röportajına denk geldim. Bir tane amca. Çıkar telefonunu. Öğrencisin sen. Geç. Diyeceğim o ki öğrenciyseniz hayat gerçekten çok zor.